Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video karşınızdayım. Evet, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımdayım, yani ana hesabımdayım. Şimdi gördüm ki şu gelmiş. Neydi o? Maskeli Spike. Neredeymiş o? Evet, burada arkadaşlar. Şimdi bunu kardeşim aldı. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Oynarken tüm şeyler değişiyor. Yani bir sürü şey bence lazım arkadaşlar. Hemen aldım. Bir sürü kostümü var yani. Bence çok iyi. Yani Spike olan ve taşı olan yani alabilir.
Ben şimdi şöyle aldım. Maça girdim. Öldüm. Yeniden doğdum. Maskem değişmişti. Bunu abime gösterdim ve abim şaşırdı. Ben de şaşırdım tabii ki de. Şimdi abi karakterini değiştir.
Evet. Şimdi atıyorum Genie aldım arkadaşlar. Şimdi Spike aldım.
Seçti ve Tyke suratlı geldi.
Evet, az önce 8 bitti.
30 taşa bir sürü kostüm alıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, hemen maçımızı atalım yani. Gösterelim size. Şimdi Tyke'la girdik, bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Evet, Tyke de olabilir. Çok değişik de şeyler de olabilir. Neymiş? Brock arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brock'un kostümü. Yani maskesi.
Spike maxlar mısın?
Hayır.
Hadi be.
Bu arada arkadaşlar Spike sevmiyorum. Tipim değil. Yani herkesin sevdiği bir karakter olur. Ama ben sevmiyorum. Yani sevmek zorunda değilim. Bu tüm işleri değişir. Sen bir öl ya. Ölsene. Lan öl. Evet, parçala onu Primo. Ha, ben öldüm. Neyse, evet arkadaşımız da öldü. Bu da yanımdaki hayranım arkadaşlar. Ve şimdi Sprout gösteriyor gördüğünüz gibi. Çok değişik arkadaşlar. Bakın şimdi Brock gösteriyor. Evet, tekrar maç atalım. Bu arada
Gel bir kere kapışalım.
tamam, bekle. Evet arkadaşlar, dostluk maçındayız. Evet, hemen başlayalım.
Şevval atar mısın?
Yok, dursun o da. Evet, hazır.
Bir dakika.
Hadi. Evet arkadaşlar. Ben ve kardeşim Spike aldık. Kapışacağız yani. <laughs> Evet.
Bu arkadaşımın hesabı. Yani benim hesabım değil yani.
Şimdi kimin kostümü var? Şeyin. O kostümlüyüz Mevlüt.
Akimiz.
Ya bekle.
Niye be ya?
Sen kaşınırsın.
Ya oynayamadım ya. Dönemim yoktu.
Ya hadi. Abine bulaşmayacaksın. Bir de arkadaşlar şöyle olsa güzel olabilir. Yani atıyorum giderken her 5 yani bir dakikada bir kostümünü değiştirse çok cikis olur. Yani aşırı derece iyi olur.
Supercell bu videoyu gör.
<laughs> Çok zor.
Supercell.
Evet, hesaplaşmadayız da benim ooo. Vay, hayranım 8 yüklü.
8 yüklü.
Takipçim yani, hayranım demeyeyim de. Çok rahat keser beni.
Ben onu alırım.
Oo, şuradaki yük var, hemen onu alalım hemen. Kaçırmaya gelmez evet arkadaşlar. Başka yük varsa kardeşim bana söylesin.
Aşağıda iki tane daha var.
Okey. Çünkü adaletsizlik oluyor o yüzden arkadaşlar. Yoksa başka sıkıntı
Kıstırmaya geliyor.
gelsin. Evet arkadaşlar. Çok evet 5 yüklü olabildim sadece. Hadi Şevval gel.
Şevval kim? Ben tanımıyorum.
Ben tanımıyorum. Lan nerede? Ben vuruyorum da ben fark etmiyorum. Anlamadım. Aa vurdum, dur. Al. Abi kesti. Abi son dakika. Abi bakın bu sefer de El Primo gösteriyor. Şimdi neyi göstereceksin?
Abi teke tek oynayalım ya, ne olur.
Yok. Bitti burada. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Bir maç daha, bir maç daha rövanş istiyorum.
Hayır. Hadi be.
Rövanş.
Hadi tamam. Seni mi kıracağım? Sırf
Aksesuarımı kötü almıştım. Ay yıldız gücü.
aksesuar bir tane var. Dönelim. Kardeş şey olsun hadi bu da. Ne bu sefer de El Primo'nun maskesi var evet arkadaşlar. Hemen şu kutuyu niye alamıyorum ya? Ben kutu mu kıramıyorum? Kutu mu beni kıram? Evet bunu da aldım. Bu arada arkadaşlar size söylerim, yine söyleyeyim. Yan hesaplarınızdan ve arkadaşlarınızdan bana abone olursanız sevinirim. Yani söyleyin arkadaşlarınızla da.
Çok büyük bir düşüşteyiz.
Düşüş. Düşüş değil. Tamam.
Düşüş. PCC 1, PCC 2.
<laughs> Kaç yüklüsün?
Sana ne?
7 mi?
Yok, 8.
Hı? Oo, şu şeyi
Ne oldu lan? Tipin kaydı. Dur lan dur, sakin ol. Akıllı olacaksın.
Ya Şevval öldürseydin ya.
Hayır. Nerede o? Burada değil, buradasın değil mi? Ha, orada büyük alma. Kıyamam. Gel.
Mortis'e gel. Mortis'e gel. Savaş topunda teke tek.
O da bir sonraki videoda.
Yo, bu videoda olsun, hesaba direkt geçiş yap.
Yok.
Ne oldu? Yemedi değil mi? Niye mınçırıyorsun ya? Mınçırıyor, mınçırıyor, mınçırıyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Oh.